İzinsiz giriş, izinsiz giriş. Üstte kırmızı bir ajan var.
Evde kırmızı ajan mı? Da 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 da. Çantayı korumamız lazım. Neredesiniz lan?
Hey, buraya yardım lazım.
Geri zekalı çekil daha numarayı bilmiyorsun. 1 1 1 1.
Hadi hadi hadi.
Geri geliyorum.
Hey, hala burada.
Evet, sonunda.
Beyler. Görüyorum ki çanta hala güvende.
Tabii canım.
Ha, evet.
Söyleyin bana, buraya gelirken kırmızı bir spy öldüren oldu mu?
Yo.
Hayır. O zaman hala bir sorunumuz var.
Oo, büyük sorun. Bu tarz sizin gibilerden çok gördüm. Arkadan bıçaklamayı seversiniz. Au! Alınma lütfen.
Eğer onu öldürebildiysen sana garanti ederim onlar benim gibi değildi. Ve hiçbir şey, hiçbir şey bu binanın içindeki adam gibi değil.
Ha, <laughs> senin fan kulübün gibi mi?
Hayır. O senin anan olurdu.
Hı? Ne?
Aynen öyle ve şimdi bizi sikecek. O yüzden dinle. Ananın içinde oldu bu porno bugün başına gelen en kötü ikinci şey olacak.
Nasıl güzelmiş he.
Onu geri ver.
Bu spy çoktan defanslarımızı aştı.
Abi. Aa, center düşmüş. Ana.
Sentry düştü.
Arkadaşlarımıza ne yaptığını gördün. Hı! Aa! Aga! Ü! Aa! Aa! Ve en kötüsü herhangi birimiz olabilir.
Bas bas.
Nine.
Ay.
Şu anda bu odada olabilir. Ben olabilirim, sen olabilirsin. Hatta sen...
Wow wow wow.
Ne bekliyordun işte, ajan amına koyayım. Konuşuyor. Kırmızı. Şimdi göreceksin kırmızı olacak. Her an. Her an. Bak kırmızı. Aa yok o kan.
Ha?
O zaman hala sorunumuz var.
Galiba hala bir sorunumuz var.
Şimdi o zaman bu kırmızı ajanı bulmak kime de?
Aa, dizimi vurdum ama. Aa. Benim küçük karnabaharım. Amına küçük herkes söylemişim. <laughs>